Merhaba arkadaşlar, Airdrop Hunter kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Bitay borsasına düzenlenen BitayCoin Airdrop'una katılacağız. Arkadaşlar gerçekten çok önemli ve çok güzel bir airdrop olduğunu düşünüyorum. Detayları size paylaşmadan önce Bitay borsasını tanıyalım. Arkadaşlar CoinMarketCap'e geldiğimizde buraya arama kısmına Bitay yazdığımızda Bitay borsasının burada verileri gözüküyor. 24 saatlik işlem hacmi 143 milyon dolarmış. Gerçekten güzel bir oran. Ve burada listelemiş oldukları coinlere baktığımız zaman 100'den fazla coin var ve bunlar gerçekten güzel, kendini kanıtlamış projeler. Bu coinleri listelemeyi tercih etmişler. Bu da aslında güzel bir adım. Buradaki linkten Twitter kanallarına gidelim. Twitter kanallarına geldiğimiz zaman burada 2000 takipçilerin olduğunu görüyoruz. Sade bir arayüzü var yine. Çok fazla içerik paylaşmamışlar. Sadece projeleri ve yol adımlarını gösteren içerikler paylaşmışlar. Bu da benim hoşuma giden bir detay oldu. Şimdi borsaya gelelim. Arkadaşlar öncelikle airdrop'u nasıl alırız? Airdrop'u almak için videonun altındaki linkten kaydolabilirsiniz. Kaydolduktan sonra hemen buraya gelelim. Buraya profil kısmına hesabımıza tıklıyorsunuz. Daha sonra buradan KYC doğrulama işlemlerinizi başarıyla gerçekleştiriyorsunuz. Bu işlemleri gerçekleştirdikten sonra herhangi bir yatırma işlemi olmadan size 100 adet Bitay borsası coin'inden vermiş oluyor. Sizden herhangi bir işlem ücreti vesaire hiçbir şey istemiyor. Sadece buraya gelip kaydolmanız, KYC işlemlerini tamamlamanız gerekiyor. Arkadaşlar buradaki KYC işlemlerinde sizden kimlik fotoğrafı falan istemiyor. Bu konuda da çok iyi bir sistem var. TC numaranızı, doğum tarihinizi yazıyorsunuz. Daha sonra e-posta ve telefon onayını yapıyorsunuz zaten. En son olarak da sizden şurada ikametgah belgenizin barkod numarasını istiyor. Bunu almak için de E-Devlet üzerinden ikametgah belgesi sorgulama diyorsunuz. Kuruma ibraz seçiyorsunuz oluştururken. Kurum adına Bitay yazıyorsunuz. Daha sonra ikametgah belgesinin sağ üst köşesinde bulunan barkodun altındaki kodu buraya yapıştırıyorsunuz. Bu kadar basit. E-Devlet günde sadece bir adet ikametgah belgesi oluşturmanıza izin veriyor. O yüzden bunları yazdığınızdan, bunları seçtiğinizden emin olun. Daha sonra buraya gereken onayı da yaptıktan sonra 100 adet Bitay hesabınıza gelmiş oluyor. Ben burada yanlış yaptığım için bir gün sonrasını bekleyeceğim E-Devlet'ten ikamet belgesi için. Bunu bu şekilde yapabilirsiniz. Daha sonra hemen yeniden bir ana sayfaya dönelim. Ana sayfada şöyle bir detay var. Şimdi 125.000 adetlik bir Bitay coin dağıtılacakmış. O yüzden ilk gelen alır esasına göre hızlı bir şekilde davranalım, hareket edelim. Çünkü bir ay sonra Yani bir ay sonraya kalmadan bir aylık bir etkinlik süreci ama hızlı bir şekilde bitebilir. Biz buradan elimizi çabuk tutalım ve alalım. Burada arkadaşlarınızı davet ettiğinizde kendi referans adresinizde buradan herkes, yani bu görevleri tamamlayan, başarılı bir şekilde kayıt olan herkes için 100 adet BitayCoin alacaksınız. Burada ne kadar çok kişiyi takip ederseniz, davet ederseniz işte o kadar çok kazanma şansınız oluyor. Bu da güzel bir detay olmuş. Bunu da kesinlikle değerlendirmenizi öneriyorum. Bir de arkadaşlar ön satış var. Ön satışa nasıl katılır? Ona da birlikte inceleyelim. BitayCoin'in ön satışında iki farklı seçenek var. Birinci seçenekte 1 sentten alıyorsunuz tanesini. İkinci seçenekte 1.25 sentten alıyorsunuz. 1 sentten almış olduğunuz %10'luk dilimler halinde her ay açılıyor. İlk açılış tarihi 8. ayın 15'i olacak şekilde planlanmış. Diğerinde ise teklif 2'de burada %50 şeklinde açılıyor ama 1 sent değil de 1.25 sentten almış oluyorsunuz ve 6. ayın 15'inde ilk açılımlar gerçekleşiyor ve 7. ayın 15'inde geriye kalan %50 kısımda gerçekleşmiş oluyor. Bunu da isterseniz inceleyin, whitelistlerine bakın, projeyi inceleyin, siteyi inceleyin. Eğer yatırım yapmaya değer bulursanız buraya da yatırım yapabilirsiniz. Ben şahsen yatırım yapmayı düşünüyorum. Arkadaşlar burada NFT platformu var sitenin. Bu gerçekten güzel, Türk borsaları içerisinde bir ayrıcalık katacaktır. Ve hepsi bir arada olduğu zaman kendi coinleri, NFT platformları, daha sonra nereden gösterebilirim? Ana sayfaya gelmem lazım. Daha sonrasında Visa ile kendi kartları için bir işbirliği içerisinde olmaları gerçekten böyle gelecek vadeden bir borsa izlenimi veriyor bana. Ve sitenin de tasarımını güncellemişler. Çok şık, hoş duruyor. Ben buradaki airdrop'a katılacağım. Videonun altına da referans kodumu bırakacağım, referans adresimi. Oradan da üye olursanız sevinirim. Bu siteyle anlatacaklarım bu kadardı. Beni takip etmeyi, videolarımı beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Telegram grubumuz var. Telegram grubumuzda bekliyoruz. Orada takıldığımız yerlerde çözemediğimiz sorunları birlikte çözüyoruz. Birlikte yardımlaşıyoruz. Eğer Telegram kanalıma da gelirseniz mutlu olurum. Beni takip ettiğiniz için tekrar teşekkür ederim. İyi günler dilerim. Hoşça kalın.